Kırmızı Oda'nın yeni sezonunun en dikkat çeken isimlerinden biri Rezzan, hikayesiyle izleyenleri ekran başına kilitledi. Cinini çıkardım sözleriyle diziye bomba gibi bir giriş yapan Rezzan karakterine Nihal Yalçın hayat veriyor. Esasında Kırmızı Oda'nın ilk sezonunda Boncuk karakterinin Rezzan olduğu söyleniyordu. Fakat Boncuk karakteri bambaşka biri çıktı. Gelelim Rezzan karakterinin gerçek hayat hikayesine. Madalyonun İçi kitabında Cinini Çıkardım hikayesiyle karşımıza çıkan Rezzan, Kırmızı Oda'ya büyük bir olay ile geliyor. Bu videoyu dizinin hemen ardından çektiğimiz için ilk bölümde kitaptaki gidişata sadık kalındığını görüyoruz. Yani Rezzan çalıştığı iş yerinde Cafer ismindeki bir çalışanın cinini çıkardığını ve bu adamın kendisine musallat olduğunu, kendisine takıntılı aşık olduğunu söylüyor. Rezzan, adamın çok üstün yetenekleri olduğunu ve kendisinin yatak odasına kadar girdiğini, gizlice görüntülerini çektiğini ve bunu tüm Türkiye'ye izleteceğini anlatıyor. Rezzan bu nedenle adamı sabah akşam arayarak rahatsız ediyor. Bu durum önlenemez bir hal alıyor. İkinci seansta Rezzan'ın kafasında kurduğu dünyanın çok tehlikeli olduğunu savunan Gülseren Budayıcıoğlu, Rezzan'a bu adamı artık aramamasını söylüyor. Budayıcıoğlu seans sonrası çok garip ama bu kız iyi olmak istemiyor. Kendine kurduğu bu yalancı dünyadan çıkmak istemiyor. Sonunda assalar bile bütün dünyanın televizyonlarda izlediği, gözlediği, önemsediği, sevdiği ya da nefret ettiği biri olmayı istiyor diyor. Rezzan'ın ailesinden bahsedecek olursak babası Rezzan'ın ablasının ölümünden sonra bir hayli değişen annesine destek olurken kızını da bu bataklıktan çıkarmanın mücadelesini veriyor. Esasında ilgisiz biri. Sabah işe giden, akşam ise televizyon başından kalkmayan birisi. Rezzan'ın annesi Nevin Hanım ise çok tutuk biri. Evde yangın çıksa oturup yemeğini yemeye devam edecek cinsten umursamaz, sokağa hiç çıkmaz. Kızının yaşadıklarına karşı tepkisiz ve çok titiz biri. Biraz Masumlar Apartmanı'ndan Safiye'yi andırıyor. Nevin Hanım da bu arada Kırmızı Oda'ya gelecek. Biraz daha onu anlatacak olursak esasında Rezzan ile benzer bir vaka taşıyor. Anlattığına göre kızı Afet çok asi biriymiş. Sürekli gezer, tozar, eve arkadaşlarını getirirmiş. Haliyle bu durum Nevin Hanım'ı rahatsız edermiş. Bir gün Afet dışarı çıkmak istemiş. Fakat buna Nevin Hanım izin vermemiş, odasının kapısını kilitlemiş. Artık söz konusu baskılardan sıkılan Afet, kendisini evinin balkonundan aşağı atarak intihar etmiş.
Kızının ölümünden sonra psikolojisi tam anlamıyla bozulan Nevin Hanım, Afet'in rahata erdiğini söylüyor. Kızıyla her gün konuştuğunu ve kendisinin şu an çok iyi olduğunu söylüyor. Yani ölmüş biriyle iletişim kurduğunu ve görüştüğünü söyleyen Nevin Hanım, doktor hanımı tam anlamıyla şaşkına çeviriyor. Dönelim tekrar Rezzan'a. Rezzan, aile baskısı nedeniyle küçüklükten beri yalnızları oynayan, tek başına takılan ve hiçbir arkadaşı olmayan biri olarak büyüyor. Afet, Rezzan'ın bu halini sen bir ölüsün şeklinde yorumluyor. Yani Afet, Rezzan'a göre biraz daha deli dolu, arkadaşları olan birisi. Hatta Rezzan, ablasının bu hallerinin ailesine zarar verdiğini ve kendisinin ölümünden sonra rahata erdiklerini söylüyor. Bu anlamda Afet'in ölümü Rezzan'da herhangi bir etki bırakmıyor. Öte yandan Rezzan bir süre seanslara gelmeye ara verecek. Kendisinin iş yerindeki o adam tarafından evde kayıt altına alındığını öne süren Rezzan artık evde hiçbir yerinin açık kalmamasına dikkat ediyor. Bu durum banyo yapmamasına bile sebep oluyor. Yani kafasında kurduğu bu senaryolar nedeniyle Rezzan uzun bir süre banyo yapamaz hale geliyor. İş yerinde mastürbasyon yaparken yakalandığını öne süren Rezzan artık radyoda kendisi için yazılmış şarkılar olduğunu söylüyor. Grup Aptal Mavilim Mavişelim şarkısını Mavilim, Mavişelim, Tenhada Sevişelim diyerek uyarlayan Rezzan şarkılardan bile nem kapar hale geliyor. Yine de doktor hanım Rezzan ile belli bir seviyeye gelmeye başlıyor. Gülseren Budayıcıoğlu Rezzan ve ailesiyle ilgili olarak şu sözleri söylüyor. Bu ailenin hepsi hasta galiba. Bir tek akıllı Afet varmış. O da gemiyi ilk terk eden olmuş. Kitapta Rezzan'ın sık sık mastürbasyon yaptığını anlattığı bölümler var. Bu yüzden kendini ahlaksız olarak anlatıyor. Fakat doktor hanım bunun bir ahlaksızlık olmadığını ve bu isteklerin her normal insanda olduğunu söylüyor. Bu sahneler ekrana muhtemelen yansıtılmayacak. Lakin RTÜK buna izin vermez. Ama Rezzan'ın bu özelliklerinden kitapta bahsediliyor. Rezzan aylarca gidip geliyor seanslara. Kendisinde biraz düzelme başlıyor. Korkuları azalıyor, kendine olan güveni artıyor. Kendine bakan, kuaförlere giden ve duş almaya başlayan Rezzan'ın fiziki görünüşü tam anlamıyla değişiyor. İşe gidiyor ve bu yüzden bakımlı olması gerektiğini düşünüyor. Ama iş yerindeki yalnızlığı devam ediyor. Kimseyle arkadaşlık edemiyor. Bunun sebebini ise o kafasında kurduğu adamın buna engel olduğunu söylüyor. Halen onun tarafından izlendiğini, hatta sokaktan gelen korna seslerinin ondan gelen mesajlar olduğunu düşünüyor. Tabi tedavi devam ediyor. Doktor hanım tüm var gücüyle mesafe kat ettiği tedaviyi %100 seviyesine getirmeye tam anlamıyla kararlı.
Rezzan'ın kitapta bahsedilen son seansı belki de en dram yüklü tarafı. Rezzan'ın annesi Nevin Hanım evdeki tüm ilaçları içerek ve hava gazını açarak intihar ediyor. Neyse ki Rezzan söz konusu ölümden etkilenmiyor ama hem ablası hem annesinin bu şekilde ölümü insanın fena halde içine dokunuyor. Rezzan teyzesinin kızıyla arkadaş olmaya başlıyor. Bu arkadaşlık onun tek başına halini biraz yatıştırmış gibi ama radyo dinlemeye devam ediyor. Öte yandan iş yerinde kendisine takıntılı olduğunu düşündüğü adam evleniyor. Ankara'dan ayrılıyor. Kitapta yer alan son seansta da Rezzan yine o adamdan bahsetmeyi sürdürüyor. Rezzan tam anlamıyla iyileşiyor mu? Doktor hanımın anlattığına göre hayır. Gülseren Hanım kendisinden şu sözlerle bahsediyor. Rezzan'ın tedavisi halen sürüyor. Bir yandan anneden gelen genetik yatkınlık, bir yandan hasta bir anne ile birlikte yaşanan çocukluk ve gençlik yılları, Rezzan'ı bir şizofreni gibi psikiyatrinin en ağır hastalığının pençesine düşürmüş ama o bir şekilde hayata tutunmaya çalışıyor. Rezzan kafasındaki aşkı yaşamaya devam ediyor. Fakat doktor hanımın dediğine göre dışarıdan bakıldığında onun hasta olduğu kolay anlaşılmıyor. Cidden sarsıcı bir hikaye. Ancak Gülseren Hanım ile kaydettiği aşama takdire şayan.